Hello, korona değiliz. Ben temizliğe giriştim ama yağ çözdü falan, böyle çok ciddi bir temizliğe giriştim. Annemin evindeyiz, kış temizliği. Yengemler burada. Ev şu an kalabalık aslında. Öf, burada saç var. <laughs> Temizliğe diye gelip fırına giriştiğim için şu anda kıyamet kopuyor evde. Gürültü zaten had safhada. Neyse saymıyorum onları. Berbat bir fırın bulduk kömürlükte. O fırını temizlemeye çalışıyoruz. Kızlar benimle, kameramanlarım ve ışıklarım. Onlar şu anda birlikte yapıyoruz. Hadi şimdi size fırının içini göstereyim. Şimdi size şöyle göstereyim arkadaşlar. Çözünürlük biraz kötü olabilir. Burası benim evim değil. Bu insanlığın unuttuğu bir fırın. Bu fırını aydınlatma hedefliyoruz. Elif şu an bizi izliyor. Arka planda gelen sesler varsa oradan geliyordur. Kusura bakmayın. Muhteşem koşullar sağlayamıyoruz size. Ve Karcher'ımı da getirmeyi unuttum. O yüzden bu fırını eldeki bütün malzemelerle temizleyeceğiz. Size de o anları çekmek istedim. Yani şurayı göstereyim bakın size. Görüyor musunuz? Hala şurada biraz var. Ben videoya başlamadan önce dur dedim şurayı birazcık yapayım. Benim yapmamla şurası birazcık aydınlandı. Sapsarı da içini göremiyorduk ki gene ha, görünmüyormuş artık. Çok iyi yapmışım ya, neyse. Görüyor musunuz şurayı? Pasta olabilir o. Çok anlamıyorum şu an ama. Neyse şurayı gene çıkaracağız. Ben hemen bir video çekmek istedim o sırada. İçini görüyoruz şöyle. Buraları bir aydınlatacağız ve bunu kullanılabilir hale getireceğiz. Evet, evet. İğrenç leş koktu şu an burası. Bu yağ çöz. Bunu kullanıyoruz. Güldal. Evde bu var. Abi bu nasıl kokudur? Ben evde hiç yağ çöz kullanmıyorum. Bilmiyorum, Karcher sayesinde hiç ihtiyacım olmuyordu ama şu an onu kullanıyorum. <coughs> Maske takılı konuşayım, daha rahat edeceğiz. Biraz boğazıma kaçıyor. Şimdi yağ çözü sıktım birazcık, orası beklesin yağ çözle. Sarı su vesaire de onları da sıkacağım. Evdeki imkanları kullanıyoruz yani. Bol bol terlemeli bir video olacak. Hızlı geçişler yapacağım. Arada bir şeyler anlatmak istersem yine arada anlatırım. Öptüm. Kendi evimde yalnız başıma yaptığım temizlik yemin ederim huzurmuş ya. Bak vallahi kalabalıkta temizlik yapmak çok zor arkadaşlar.
Oh, oh, oh.
Arkadaşlar mecbur ters çevirmek zorunda kaldık çünkü üst tarafını yapamıyorum, yani elim varmıyor artık. Bayağı kötü bir şey olmuş bu. Kömürlükte biraz ağzına <laughs> sıçmışlar bunun yani. Ne olmuş bilmiyorum, başına gelenler neler bilmiyorum. Çalışıp çalışmadığına dair bir fikrim de yok. Bu kadar temizlik yapıyoruz. İnşallah çalışıyordur yani. Emeklerim boşa gitmez ama en azından temizliği görmüş olacağız. Hadi devam edelim. Arkadaşlar fırını artık en son bu hale getirebildim. Son şeyimiz budur. Ne yazık ki tel kullanmak zorunda kaldım. Benim de scrub'um olsaydı ben de scrub bezlerden kullanırdım. Ama ne yazık ki yok. Bu kapak da maalesef ancak bu kadar oldu ama. Yani bence aşırı başarılı. Şunlar çıkmıyor kesinlikle. Şu an annem bunu denemez. Zaten temizliğin ortasında çıldırıyor ben şu an böyle bir şeye giriştiğim için. Bakalım bunu nasıl çözeceğiz? Şöyle üstünü de bu şekilde temizleyebildim. Gördünüz zaten ters falan çevirdim ama bence çok başarılı bir iş oldu arkadaşlar. Bir öncesi sonrası da yaparım zaten sona doğru. Ama son halimiz budur. Miko bir iş çıkardığımı düşünüyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beni likelamayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Ayaz bir şey söylemek ister misin?
Biraz
Buraya bak, buraya bak. Şevin ablayı takip edin de.
Beyazı takip edin.
Siz de duydunuz Ayaz'ın sesini. Acilen Şevin ablasını takip edin. Öpüldünüz. Hoşça kalın.